Taze iç bakla konservesi. Yıkayıp ayıklıyoruz. Kavanozlara dolduruyoruz. İstediğimiz şekil ve boyutlarda havuçları ekliyoruz. Bir çay kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı şeker. Bir parça da limon ekleyip üzerlerine çıkıncaya kadar soğuk su ekliyoruz. Kanalımı buraya kadar izlediysen abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutma. Kapaklarını da sıkı sıkı kapatıyoruz. Uygun bir tencereye yerleştirdikten sonra birbirlerine çarpmaması için bez sıkıştırıp üzerini soğuk su ile dolduruyoruz. otuz dakika kaynadıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Konservelerimiz tamam. Serin ve kuru.